git Çocuklar siz ne istiyordunuz? Nesquik. Aa işte burada Nesquik. Hadi yeah. gidin dolduralım tabaklara. Güzel değil mi? bakalım. <laughs> ah siz duydunuz mu? Evet. Aa, Ahmet ne oldu sana? Ne oldu baba? bir şey ısırdı. Ya yine mi bir şey ısırdı? Evet ya. Acaba ne ısırdı? Aa, bakar mısınız? Morarmış oran. Bir var baba. var baba. Ahmet ne oldu ki? Görmedin mi ne ısırdığını? Hiçbir şey görmedim. Allah Allah. Baba sen dinlenmedin ya ondan. Gideyim o zaman ben yatayım. Hadi sen yat o zaman. Hadi bakalım. Hadi bakalım, Nesquik'imize dolduralım. Ah. Ne oldu? Ah. Bu ne ya? Evet. Ne oldu yine ya? Neden bağırıyor babanın Evet, bakalım anneciğim, ama yavaş gidelim, tamam mı? Aa, yine ne oldu acaba? Ay kapıda örtük Çocuklar gerçekten vampire dönüşmüş babanız. Evet. Anne geliyor. Bize doğru geliyor. Anne kaçalım. Aa, kapıyı ört. Ört kapıyı. Gel Aa, Çocuklar gördünüz <laughs> mü? Ya bilmiyorum çocuklar. Olabilir. Yaklaşmamız lazım. Etraftaki sisleri gördünüz mü? Her tarafı sis basmış. Aa ne yapacağız şimdi? Düşünelim bakalım biraz ne yapabiliriz? Bilmiyorum Acaba bakmıyorum. Acaba babam ne yapıyor bakalım mı bir kenardan aç bakalım nerede nerede olduğunu bana söyleyin koltuğun üstünde bize bakıyor anne evet. koltuğun üstünde mi evet bize şey geliyor anne çocuklar sisler buraya kadar geldi evet. ay yanmıyorum, bakar mısınız her taraf sis bastı açın bakalım babanız ne yapıyor anne. Hii, ne yapıyordu ya? de çıkmış bu hareketlere bak. Aa yaptı hareketlere bakın ya. Ne yapıyor? Ay bize doğru git. Ya git git Ahmet. Ay kapıyı tuttu. Anne. Babamın da babam kontrol edelim. Evet. Ama girmeyin çocuklar ya. Girelim anne. Evet. Girmeyin girmeyin. Girelim. Bir şey olmaz. Aa, yok. Evet. Neredeymiş babanız? Arayalım şöyle. Saklandı kesin. İyice bakalım da. Korkutmasın bizi. Yok mu? Acaba nereye saklandı ya? Gitti mi yoksa? Aa, nasıl gidecek? Kapı örtüktü. Değil evet. mi? Evet. Acaba balkonda, balkonda mı? mı? Gel balkona bakalım. Geç geç geç. Balkonda mı? Yok mu? Balkonda da Hayır. yok. Yok babanız gitmiş galiba ya ne oldu? Anne karaltı Nerede karaltı? Anne. Aa, oraya mı saklanmış? Hii. Ay çocuklar burada çıkmamız lazım. Hadi gelin çocuklar gelin gelin. Anne. Gel gel. Aa, Fatma'yı tuttu. İnanmıyorum ya. Ay. Açılmıyor anne. Ay orada kaldı Fatma. Fatma'yı yakaladı ya. Anne bir şey olur mu? Kesin Fatma'yı da vampir yapacak. Anne. Ne yapıyor Bakalım mı ya? Çok merak ettim ya. Ne yapıyor? Acaba ne yapıyor? Ne ah, yapıyor? Orada, ne? Orda orda Orada orada şey mu? Öyleyse gördün mü? Evet. Atmayı bayıtmış. Ay ısırıyor bak bak. Ay yapma yapma. Ahmet kendine gel. Ne olursun ya? Evet. Evet. Evet.